Merhaba herkese, hepiniz hoş geldiniz. Sizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün bir araya geldik Cumhuriyet Mahallesi'nde, Cumhuriyet Mahallesi'nde yaşayan halkımızla bir araya gelip biraz sohbet edip, biraz sorunlardan bahsetmek, hem de aynı zamanda bu son, son dört ayda neler yaptık, hangi eksikliklerimiz var, birlikte tartışıp önümüzdeki süreçte bu eksiklikleri de giderme adına bir araya gelme e, gereksiniminde bulunduk. Bu e, toplantılarımız önümüzdeki aylarda da devam edecek. üç ayda bir, dört ayda bir böyle bir araya geleceğiz. Geriye dönüp kritik yapacağız. Önümüzdeki sürece ilişkin e, birlikte hem yorumlayacağız hem kararlarımızı alıp ilerleyeceğiz. E, bugün e, buradayız. E, eş başkanımız e, e, Avukat Rahşan Yazar bugün aramızda değil. Ailevi sebeplerinden dolayı ilçe dışındadır. Onların da size çok çok selamları var. Bu dört aylık süreçte arkadaşlar biz e, büyük bir enkazı kaldırmaya çalıştık. E, bu enkazın tabii ki araçlar yönünde, e, personel yönünde, ondan sonra şehir, şehirdeki altyapı yönünde her anlamıyla bir, e, bir tahribatın olduğunu söyleyebiliriz. Gerçek anlamda bir tahribat. Bu tahribatın altından kalkmak tabii ki e, bir iki ayda çözülebilecek bir şey değil. Bunun altından kalkabilmemiz için bize biraz zaman gerçekten lazım. E tabii ki önümüzdeki süreçte e, bize e, iktidarın e, bakış açısı ortada. Bizim belediyeleri çalıştırmama yönünde adımları e, herkes görüyor zaten. Ve biz bütün bunlara rağmen, bütün bu sıkıntılara rağmen elimizdeki imkanlarla birlikte halkımıza hizmet etmeye devam ediyoruz. En basitinden bahsedersek bu dört aylık süreçte biz daha önce kapatılan parke taşı üretim tesisini faaliyete koyduk ve şu an parke taşlarını üretiyoruz ve şehrimizin cadde ve sokaklarını kendi ürettiğimiz parke taşlarıyla şu anda yapıyoruz. on beş Temmuz Mahallesi'nde başladık ve birçok sokağımızı şu anda tamamlamış durumdayız. Ve zaman içerisinde girmediğimiz sokak, girmediğimiz cadde kalmayacak. Bundan herkes emin olabilir. Cumhuriyet Mahallesi'ndeki sıkıntıları biliyoruz. Evet, kültür evimizin hemen dibinden geçen bu yolun halini biliyoruz. Ee, en kısa sürede e, planımız içerisinde iki aylık bir süre içerisinde bu caddenin parke taşı yapılma yönünde e, irademiz, kararımız var.
Yani biz sorunları biliyoruz, tabii ki bilmediğimiz şeyler de var. Ee, yalnız daha iyi yap- yapmamız gereken yöntemlerle de yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. O açıdan e, şehrimizdeki bütün eksiklikleri birlikte tartışacağız. Yine daha önce etkin olmayan bir marangoz atölyesi vardı. E, marangoz arkadaşlarla birlikte orayı tekrardan toparlayıp üretime başladık. Yarım bırakılan bir tekstil atölyesi vardı. Şantaj çekiliyordu işte, para vermezseniz bu ihaleyi feshederiz falan filan. Biz bunların üstesinden gelerek o rüşveti, o rantı da ortadan kaldırarak tekrardan tekstil atölyesini etkin bir şekilde faaliyete koyma, koyma iradesini gösterdik. Ve kırk beş gün içerisinde oranın da açılışını gerçekleştireceğiz ve onlarca yüzlerce insanımız orada istihdam edecek. Yine ikinci bir ikinci bir e, açılışımız e, on beş Temmuz Mahallesi'ndeki Kitap Kafe ile olacak. Bu kitap kafenin e, inşaatı yapıldı hibelerle, yalnız içi boş. İçinde hiçbir malzeme yok. Bir kliması, bir televizyonu, bir masası, bir tahtası, bir kütüphanesi, hiçbir şey yoktu. Biz bu e, eşyaları da temin ederek kısa bir süre içerisinde o, onu da açmayı planlıyoruz. Gençlerimiz burada derslerinden sonra oraya gidip dersleri çalışabilecek, sınava çalışmak isteyen öğrenciler gidip orada kütüphanede çalışabilecek. Gençlere yönelik olumlu iyi bir adım olacak. Her iki mahallenin ortasında bulunan, on beş Temmuz ve Cumhuriyet Mahallesi'nin ortasında bulunan bir yer. Herkes biliyordur büyük ihtimalle. Onu da e, önümüzdeki bir ay içerisinde açmayı hedefliyoruz ve bütün halkımızı açılışa şimdiden davet ediyoruz arkadaşlar. E, yine bahsettiğimiz gibi e, şehrimizdeki e, altyapı, altyapıyla da ilgileniyoruz. Mesela iki bin on dörtten bu yana Büyükşehir Yasası'yla birlikte her ne kadar e, su ve kanalizasyon işleri ŞUSKİ'ye devredilmiş olsa da biz onlarla da yardımlaşıyoruz. Mesela ŞUSKİ'nin yetersiz kaldığı noktalarda biz ekipman, ekipmanlarımızla, araçlarımızla ve personelimizle destekte bulunuyoruz onlara. Sürekli bu kurumlarla istişare halindeyiz. Ee, yine köylerdeki sıkıntıları da biliyoruz. O köydeki sıkıntıları bir, bir an önce e, ortadan kaldırma, yollarını yapma girişimlerimiz de var. Şimdi gençlerin tabii ki Ceylanpınar'da sosyal anlamda hiçbir etkinlik yapılmıyordu. Önümüzdeki süreçte bu etkinliklere ilişkin planlama ve çalışmalarımız da var. Şimdi ben sözü size, halkımıza bırakıyorum. Konuşmak isteyen arkadaşlar mikrofonu alıp söz hakkı alıp e, dilediğini söyleyebilir. Bizim arkadaşlarımız bunları not alıyor. Ondan sonra konuları düşünüp tartışıp e, karar aşamasından sonra da faaliyete geçireceğiz.
Değerli il encümenlerim ve encümenlerim, öncelikle mahalleden selamlıyorum.
Hepinize hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
E, fakat ben, ben de soracağım iki soru var. Birincisi e, yapılmakta olan millet bahçemiz baya bir süre olarak gecikiyor. Millet bahçemizin bir an önce tamamlanması gerekiyor. E, sizin de az önce bahsettiğiniz gibi hiçbir sosyal aktivitemiz yok. En azından millet bahçesinin olması bir sosyal aktivitemizin olması demek.
Öncelikle burada bulunan bütün arkadaşları saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, burada olmayan bütün yoldaşlarıma da sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, arkadaşlar zaten birçok e, mahalle sorunları mesela mahalle sorunu olsun, belediyenin sorunları olsun dile getirdi.
Saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, bizim Cumhuriyet Mahallesi'nin birkaç tane sorunu olacak. Ee, Sayın Başkanım, öncelikle bizim ana caddemizin acilen yapılması, önümüz kış zaten. Ondan sonra ikincisi, bizim taziyenin bayağı kısmı, bayağı dar, yazın çekilmiyor, kışın da zaten yağmur altında kalıyorlar. Köylerden bile buraya gelip taziyelerini şey yapan var yani. Ondan sonra başkanım, şu üç mahallenin bitişi, e, bizim burada e, şehir içinin geçmesini de istiyoruz. E, bizim sular ikinci kata zor çıkıyor. Tazikli hiç gelmiyor Sayın Başkanım. Onu da dile getireyim. Bir de üç fidan parkımızın aydınlatmaları yetersiz.
Mahallesi ev pezê di nav mehela de xwerî dibe, ji wan re çözümek heyî tune yê ew projede mesela bêjin hanê gelek mehela de mesela bêjin pezê zêde zêde xwerî dibe, bêhn dikeve nav bajarê û mehele jî qirêj dibin. Ji viya re projek heyî tune ye, ev ya jî belediye jî çözümekê ji viya re bibîne ew ê baş bibe. Min xwest ez viya dibêjim. Silav lê.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, sevgili misafirler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi gayret bir yolumuz da bu tapu sorunu, ilçedeki tapu sorunu. Şimdi bu Cumhuriyet Mahallesi'nde ve on beş Temmuz Mahallesi'ndeki tapular ne zaman dağıtılacak? Çünkü biz tapu müdürüyle konuştuğumuz zaman bizimle alakalı bir durum yok. Bizde her şey çıkmış, sadece belediye ve Milli Emlak dediler. Milli Emlak da dedi biz tasarıyı tamamlamışız. Şimdi tapular ne zaman teslim edilecek? Çünkü tapu büyük bir sorun.
Çalışma e, yapmayı planlıyoruz.
Teşekkür ederim. Başkanım hoş geldiniz öncelikle. Ee, şimdi bizim mahallede astım sorunu, işte kronik rahatsız olan insanlar var. Ee, şu doğalgaz çalışmaları yüzünden mahallede büyük kazı yapıldı. Ve her araba geçtiğinde çok toz kalkıyor. Ee, bu tozları hani saat altı yedi gibi akşam güneş battıktan sonra batmaya yakın aralarımızda bir sulansa çok fazla toz da kalkmaz. Ben bu konuda sizden e, ricada bulunuyorum. Yani soru olarak değil de rica olarak. Teşekkürler başkanım.
Dedim.
Ee, bizim partimizin kuruluş amacı, bizim bütün bu eziyetlere rağmen bu çabamız hepimiz sizin için, halkımız için. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu memlekette ne ranta izin vereceğiz, ne hırsızlığa izin vereceğiz. Bütün enerjimizi ve bütün imkanlarımızı hizmete, hizmet yoluna, halk yoluna biz seferber edeceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Canla başla bu memleketi beş yıl içerisinde olabilecek en güzel seviyeye getireceğiz. Hepinize teşekkür ederim.
Hala Belediye Başkanı İsmail Başkanım söz alır.